Arkadaşlar açıyorum.
Like atın.
La like atın.
Bir. Ah, hadi. Ah.
Oo.
Ah. Hiper şarj basıp ulti basmadım. Neyse aldım en azından.
üçe bir oynamışım ve yıldız oyuncuyum.
ikiye üç oynamışım.
Bir şey.
O Mortis. <laughs>
Mendili eline. Mendili ver.
Miko alayım mı? Ama Miko'nun seviyesi düşük ya. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün size çok mutlu bir haber
vermek istiyoruz. Bilek Gücü T V bize yorum yaptın ve bize destek çıktığın için çok, teşekkür, ediyoruz.
çok teşekkür ediyoruz.
Ve diğer arkadaşlarımız, onlara da çok, çok teşekkür, teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar Bilek Gücü T V kanalında like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
atmayı,
Eğer bunu yaparsanız kralsınız. Hadi videoya geçelim.
Evet, geçelim.
Arkadaşlar aşamalı, oynayacağız.
aşamalı Kasıyoruz.
Rank maçı yani. Ablamı zaten altın bire kadar ben kastım.
Bu kadar da değil. Neyse.
Ben kastım.
Ne seçeceğiz?
Ödül avında ne seçilir?
Ya Piper'da da bir tane hiper şarjlayamadım. Ne seçeyim?
Bir şey seç.
Ne seçsem acaba?
Colt seç.
Şimdiden hiç Colt gelmiyor ama tamam.
Aa. Cebimde on liram var.
Evet, devam ediyoruz.
Hmm. Arkadaşlar şunların karşıdaki iki kişi bot, bir tanesi bilmiyoruz.
Tamam, biz böyle kazanırız bu arada. Aa, alabilirdik. Çınar, Daryl'ı alabiliriz.
Oh my god.
Tamam, Daryl'ı aldık.
Arkadaşlar ilk defa bu kadar değişik oynuyorum nedense.
Öldün mü kız?
Öldüm. Hiper şarjım da oldu benim. Al al. Sık ultini bas.
Alın ya. Tamam, iyi gidiyoruz. Bas hiper şarjı ulti.
Her şeyi bastım. Ay, beni kurtardı.
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. on altıya sekiz, çok iyi.
üç yüz kırk altı canla kurtuldum arkadaşlar.
Teşekkürler.
Allah.
Aa, hiper şarj basıp ulti basmadım. Neyse aldım en azından birkaç kişi.
üçe bir oynamışım ve yıldız oyuncuyum.
ikiye üç oynamışım.
Arkadaşlar açıyorum.
Like atın.
La like atın.
Bir. Ah, hadi. Ah.
Oo. Aa. Arkadaşlar son şeyde neden like atıp abone olmadınız?
Bir saniye. Ne çıkacak tahmin?
Rozet.
Güç puanı altın çıkarmış. <laughs> Sen aç, ben açmayayım. Sen açtın, karakter çıkar inşallah. Büyük ihtimal karakter çıkmayacak. Bak güç puanı. O iki yüz güç puanı bana çıksa var ya ne mutlu olurum bilemezsiniz. Piper'ın
Arkadaşlar güç puanı benim hiçbir işime yaramıyor ya.
Ay kıyamam. Ne gelecek? Sıcak bölge.
Brawl Savaş topu.
Yok, Brawl Hockey de gelebilir diyecektim.
Bak bu Brawl Hockey gelseydi arkadaşlar Mortis seçerdim. Bibi seç.
Benim klasik.
Bibi Lollipop Bibi'yi değiştir. Gözünü seveyim. Ben Lollipop Bibi'yi hiç sevmiyorum.
Aa, Lollipop Bibi. Zombi Bibi alırım bir dahakine o zaman.
Arkadaşlar Toma yedi yüz elli üç.
elli üç, evet, ona da istek gönderdik ama hala kabul etmedi. Bir aydır kabul etmiyor.
Bir Tomar yedi yüz elli üç hep karşıma çıkıyor. Her turda girdiğimde Tomar yedi yüz elli üç görüyorum. Aksesuar bas. Ben de Mortis seçebilirdim.
Harbiden.
Benim hiper şansım da oldu.
Vurdum bir şekilde Tomar yedi yüz elli üç.
Tumar. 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 Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Çok güzel çalışıyorlar. At.
Takım çalışması onların ikisi de. Ah, keşke ultini.
Ya aksesuarımı basamadım.
Kafanıza kafanıza yeter.
Alamıyorum.
Alamıyoruz. Çınar dön. Al çabuk at. At. El Primo'ya at. Ablam onu da atın yani.
Aa!
Ne dedim? Ama bak size diyorum ki bir şey yapın yani. Gene ben savaştım. Ya Çınar'cığım El Primo atsa ne olurdu? Sen atsan ne olurdun ya?
Ya.
Ya değil işte, takım çalışması. Sonra niye kaybediyoruz? Bak mesela ben de atabilirdim. Golü ama El Primo'ya verdim, o attı.
Aa!
Hadi gir gir gir. Hayır, ucunda kaldı.
Siz hepiniz süper şarjlı ultinizi bastınız.
Yo, ha sen de bastın ki.
Yok, onlara diyorum. Ben daha karşıdakiler. Ben de ultimi basarım.
Tamam.
O Gale sana Gale sana size bize yardım mı etti arkadaşlar?
Ben attım da o orada kaldı ya.
Ben tam görmedim.
Galiba.
Let's go.
Can't touch this.
Arkadaşlar.
Gene bakalım bir daha bas.
Ay.
Bir saniyeliğine arkadaşımı. Onu eğer kabul ederse çünkü vermiyor.
Tüh tüh tüh. Arkadaşlar ama like atıp abone olacaksınız. İki tık tık. Bir de bildirimleri açacaksınız.
Bana da geldi star hediyesi. Ben yüzde yüz ender bunun hepsi. Her şey ilk başta belli oluyor çünkü. Aa, ben birazdan pro kostüm alacağım kolda.
Kaç? on mu?
Hı hı.
Ben on ikideyim.
Sen almışsın. Neyse devam edelim.
Yeah, this is just a side gig.
Ah.
Aa, kapak fotoğrafı şey, ay değiştirecektim.
Bir şey.
O Mortis. <laughs>
Mendili eline. Mendili verdim geline.
Mico alayım mı? Ama Mico'nun seviyesi düşük ya.
Arkadaşlar mendili eline. Mendili verdim geline.
Kara kına yolu.
Ne seç söyleyeyim mi? Bibi bibi bibi.
Piper seçeyim ben, neyse.
Bibi bibi bibi.
Seni dinleyeceğim.
Savaş topunda Piper ne alaka?
Brawl Hockey.
Ama o da savaş topu işte.
Karşıda da Mortis var işte. Ne anladık biz bu işte.
Mortis Engarado bin kupayım ben.
İlk sen gideceksin. At oradan. Kenardan girer. Aa, ucundan çıktı Çınar. Ay, of. İki adam eledim. Vallahi şu an atarsan atar. At at at.
Aha.
Elinle ablacığım ama. Birazcık da düzgün atsan vallahi çok iyi olacak.
Yanımıza Ceren gelmiş ya. At.
Atmıyor. İnat. Takım çalışması yapmanız lazım ikinizin de. Sana yollarsan.
Ceren. Takım çalışması yapmıyor.
Atamadım ya öf.
Bir araya gönderdim bilmiyorum. Öldüm. At. At.
Nasıl at?
Neredesin?
At bana.
Attım. Soktum be.
Zahmet olacak, onu da sokayım yani.
dört yüz on canlı.
Çok iyi gidiyoruz ya. Bize, hepinize iki tane hiper şarjlı ulti bastım bir anda. Yani bence de alırsınız artık.
Aa.
Ah hayır. Elimden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Oradan girmez.
Aa, girmedi ya.
Arkadaşlar e, internetim kesiliyor. O yüzden internetim yok.
Aa.
Ay.
Ya yanlış yaptım.
Bir bir bitsin uzatmalar. Yeter. Ah, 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 ah.
Geldi mi?
Gelmedi ama iyi oynadım. <laughs> Kendine geliyor yavaş yavaş.
Hayır. At gitsin.
Vurmam lazım hadi. Berabere bitsin, yaparsın, tutarsın. İnternetim kasıyor, görmüyorum ne yaptığını.
Yok. Hadi be.
Çınar'dan bakarak oynamam şaka mı?
Hayır.
Bir tane vuracağım.
Ceren
Çekme. Bir tane vuracağım da video çekmez.
Ya orada ne işin var? Ya yedik iki golü.
Yediniz mi?
Yemedik. Aa, direkten döndü.
Çınar gidiyor. Gole gidiyor. Çınar. Basarsın Çınar.
Tamam, bitti, maç bitti. Of.
Arkadaşlar internetim kastı, çok korktum.
Aa, otuz dört artı otuz dört aldım.
otuz dört mü? Ha, sen benden daha geridesin ama.
Let's do this.
Bir saniye izninizle ben hemen bir çevrim dışı kalabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın ama şu interneti bir, bir daha açıp kapatalım hemen ki daha güzel oynayalım.
<laughs> Arkadaşlar ben ne yaptım?
Pounce, flounce, and
İyi oynuyoruz.
Evet evet.
Let's do this.
Evet, artık daha iyi oynayacağım.
Let's go.
Giriyorum hemen. Hazır verdim.
Testing one, two, three.
Arkadaşlar, ablamla beraber en sevdiğimiz YouTuber'lardan birisi.
Testing.
Bilek Gücü T V.
Evet.
Abi türlü seçmedi. O knockout. Ne seçeceğimi bilmiyorum bro.
Ben biliyorum. Şimdi D. D.
Ne seçeyim? Seçemiyorum. Başka ne seçeyim? M seçeceğim ya. İnternetim hala kasıyor galiba.
Ben ne?
İnternetim hala kasıyor galiba.
Bir şey olmaz.
Aa, Spike, Edgar, Kit'i görmedim sadece. Spike.
Kit. Arkadaşlar, kitle eskiden bug yapılıyordu bir ay önce falan. Onu bilek gücüden öğrendim.
Evet ama senin Kit'in yoktu.
Evet.
Aa, internetim hala kasıyor şaka gibi.
Ya ben ne yapayım tek başıma?
Dayan. Knockout'ta kötüyüz arkadaşlar, o kesin.
Spike. Kaybettik arkadaşlar.
Ya ben kesinlikle şey seçmeliydim bu arada. Ama arkadaşlar ben benim internetim çok kötü, o yüzden Çınar'dan alıyorum.
Hadi. Aa.
Tutun. Yani. Tam internet güzelleşiyor. Üstümüze atlayacaklar.
Şimdi ada gitme.
Burada.
Gitme abla gitme.
Oradaydı. İki kere daha fıs fıslasam almıştım o karakteri. Alır, al, Çınar yanında ablam. Tamam. Edgar hiper şarj bas.
Aa gelme.
altı bin altı bin canı. altı bin altı yüz. Hazır mısın? Bas aksesuarını. Spike'tan korkuyorum ben ya. Aa.
Arkadaşlar.
Keşke Edgar birazcık daha A F K kalsaydı. İlk kaybedişimiz galiba değil mi?
Hı hı.
Altın iki, ikiden düştüm. Altın bire düştüm. Altın ikiden altın bire düştüm. Brawl okey'e. Aynı pozisyon arkadaşlar. Aynı şekilde.
Haritaya bakalım. Mortis.
<laughs> Mortis. Klasik. Mortis değişmez. Çünkü Brawl Hokey'nin ana ustası Mortis. Bu abimizin kenjisi var mı?
Arkadaşlar ben aşamalı sadece Spike'la Mortis seçerim.
<gasps> Bas seçti.
Aşamalı da değişmeyen karakterlerim bunlardır.
Olabilir. Karşı taraf çok kötü.
Çok güzel.
Çok güzel maşallah. Allah nazarlardan saklasın. <laughs> Ne yapıyorsun ablam?
Ya bir hareket girer diye düşünmüştüm.
Oradan girer mi sence? Adamlar nereden? Neden oynamıyor?
Bir canım istedi ya.
A F K kalmak gibi bir şey mi var?
Peşimden gelseniz alıp atardınız bu arada. Siz boşu boşuna arkada bekliyorsunuz. Benim gibi özgüvenli olmanız lazım.
Puh.
Buraya atacak yüzde yüz.
Ya olur mu? Ben orada yargıda attım Mortis main'e.
Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Elinle sok yani.
Arkadaşlar benim oradaki kombomu gördünüz değil mi?
Aa, yanlış yere attım. I'm a cool cat.
At.
Hiper şarj ultim var.
Pas.
Yaparsınız ya.
La bu ne yapıyor arkadaşlar bu baz ya?
Gerçekten mi? Aa, ulti boşa gitti ama bir daha atarım, sıkıntı değil. Yürü. Atacağım.
At.
Elinle sok. Çınar, Çınar ne yaşıyorsun? Ya tutsalardı boşuna mı gidecekti bizim her şeyimiz? Vurduğumda niye işlemiyor bunun? Aa, attım. Aa, çok saçma yerden attım.
Adamlar almadığı için. Arkadaşlar sekize üç oynamışım.
sekize üç oynamışsın.
Combo yaptım ben.
Baza da teşekkür ederiz.
Let's go.
Tekrar altın iki oldum.
Arkadaşlar bakın ne geldi.
Wow. Bana geldi mi? Benimkiler bitmiş. Bakalım like atmış mısınız? Bas.
Neden like atmadınız?
Ender. Ender. Hepsi Ender.
Neden like atmadınız? Like like like.
Abone abone abone. Bu arada benim burası kırk dokuzda kaldı arkadaşlar ve efsanevi çok az var.
It's go time.
Düzgün bir harita çıkarsa
Hmm.
belki bugün efsanevi açarız.
Arkadaşlar ben iki tane bu ben iki tane efsane açmıştım bir gün.
Evet, ikisinden de kostüm çıkardı. Ben ne seçeceğim biliyor musunuz? Ay, bir an Bibi seçiyordum. <laughs> Ödül avında şimdi.
Neydi? Piper, Leon, Surge. Şimdi bizim takımdaki Leon deli.
Herkes iki bu arada. Bir sen birsin.
Şimdi ben Spike, kostümsüz, sinir bozucu.
Aa, almadılar.
Arkadaşlar ben aksesuarın tuşuna bastım ya.
Aa, Leon ya.
Öldüm.
Piper çok iyi gidiyor bu haritada ya. Hiper şarj yok diye almıyorum.
Of.
Şu koltuğa şeyi alsanız bu arada Surge'ü maymun edeceğim o Surge'ü maymun. Girdim içlerine. Hadi yaparsınız.
Ya bu search ne ya?
Surge'ü alsak bu arada onları geçeceğiz.
Geçemeyiz.
Gel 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 gel.
Kaç.
Ne yaptım ben? Öldüm öldüm dirildim. Help me be. Bir kişi de alın. Allah için alın.
Ben sıfıra kaç oynadım acaba?
Tam birbirlerini aldı.
Ya Leon.
Beni öldürmesinler. Beni öldürmesinler. Kaybettik.
Kaybettik.
Leon yanı yanımıza gelene bak. Ben iyi oynadım. Ben o Surge'ü alarak iyi oynadım.
Dislike atıyor arkadaşlar bir de.
Aa, çok ayıp Surge. Biz size hiç dislike attık mı?
Let's do this.
Hayır. Orada hiç atmadım. Karşımızdakine saygısızlık olur diye düşünüyorum.
Testing one, two, three. Testing.
Çünkü daha demin onlarla aynı maçtaydık.
Arkadaşlar.
Sı sıcak bö-
Benim bir tane hayalim var. Eğer Bilek Gücü bu videoyu izlerse lütfen arkadaşlık isteği atsın.
Amin. Amin.
Zahra, Jordan, Suhale the best.
Suhele diye esvaya iki vırra vırra esvaya.
Ne diyorsun?
Allah'ım bir tane gümüş, bir tane iki tane de altın iki geldi.
Amiş.
İnşallah o Dynamike düzgün oynuyordur.
O sırada zıplamıyordur. Hiç zıplamıyordur.
Bir.
Bak kızım.
Ha, ha, aynen kanka atlasın atlasın.
Ya hayır.
Bak çok güzel atladı. Tebrik ederim Zahra'yı.
Zahra. Allah ben her şeyi bastım.
Alın şunu. Zahra'yı alın. Zahra'yı alamazsanız size çok pis küfür.
Aa!
Beş canlı mı yırttın Serdar?
Adam beşik oldu kaçıyor ya.
Yük değil o. Biz çok kötü oynuyoruz ya.
Elmas işte.
Dynamike'a bak nereye atıyor. Kafayı yedirtecek bana.
Hadi. Yes. Yes.
Onların hepsini alıp kaçıyorsun.
Dynamite'a gitmeseydi iyi olurdu.
Onların hepsini alıp kaçıyorsun.
Kaç. Memnunum kaç. Dynamite memnunum.
Tamam. Bir tane de bende var.
Yes Michael Jordan ne?
Elmas. O yüzden ben de kaçmak zorundayım. on tane var çünkü.
Ha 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 ha.
Seni
Gel Shelly gel. Gel.
bir de bize kızmış arkadaşlar.
Bu sefer ben dislike atacağım. İlk defa dislike attım ya maçtan sonra.
Hayatımda mı?
Ha vallahi.
Arkadaşlar.
Sen ne kadar şanslısın.
Ama arkadaşlar ayıp. Neden like atmıyorsunuz? İndir, indir, indir. Bu telefon fake. Haha.
Gotta get that loot.
Aldım.
Neyi, kimin?
Kostümü aldım koltuğun.
Aferin.
Bir saniye arkadaşlar.
Bende de var bak. Arkadaşlarıma göster, arkadaşlarımıza göstereyim ha.
This is too easy.
Z. This is too easy.
Şurada en çok kupa yapalım.
Ya seçmişsin.
Ah. Olsun.
Hadi.
Evet, bugünün son turu. Sıcak bölge, sıcak bölge. Gene mi Brawl Hockey ya?
Yes. Paralar bende, bende.
Hepimizin rengi yeşil, fark ettiniz mi? Space adı Y T B ve Ali C N R on altı.
Evet. Hmm.
Darlandım.
Hmm.
Tur iptal mi olacak?
Neden?
Seçmiyorlar.
Neden ki?
Neden ki? Ay gene mi ya?
Ya kaybettik.
Son turumuzu güzel geçirelim.
Arkadaşlar size diyorum bu tur kaybetmebilsek ben bilmiyorum.
Hepsini yapıştırırım böyle geriye. Düşün önüme. Çınar gelsen ablacığım. Çınar'cığım gelsen ablacığım. Oradan girerse yemin ederim ikinizi de affetmem.
Oo artık yok artık ama. At.
Hiper şarj bastım ama atamadım. Aa, ulti atamadım. Hiper şarj boşa gitti.
Arkadaşlar ablam üzüntüden.
Ablan üzgün.
Oh.
Basamadım.
Ya bir ulti basamadım arkadaşlar.
Kafayı yiyeceğim.
Ulti bassaydım ben.
Oy. Yeter. Çekil. Çekil bakayım. Çekil. Allah kahretsin.
Nasıl yedik?
Ha girdi.
Kaybettik.
Çok güzel kaybediyoruz. <laughs> Hiç üç yemedik bu arada şu ana kadar farkın. Çınar'cığım çok kötü oynuyorsun. Tebrik ederim bu yüzden seni. Tut. Zahmet olacak Çınar.
Ben öyle bir yere attım ya. Oh.
Ya içeri girecek bu adam. Niye hiper şarj basıyorum? Kafayı yiyeceğim. Gene sokarsan oradan. Allah seni çok öper böyle öp. Çok öperim. Çınar at aynı şekilde galiba. Aa, ay Allah kahretsin, Max olmasaydı girerdi.
At. Bana verseydin ben.
Aa, görmedim seni. Sen de öldün.
Bir şey değil mi? Bana verseydin belki bir şansımız olurdu.
Hayır, hayır. Mortis olsaydım eğer tutmuştum ben o topu. Benim o hiper şarjım boşa gitti ya iki kere arkadaşlar. Ben konuşmak istemiyorum.
Time to move to the boombox groove.
Evet arkadaşlar, bu bu kadardı.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Like attıysanız ve abone olduysanız çok mutlu oluruz.
Beğendim. Evet.
Sizlere iyi bakın.
Kendinize bakın. Hoş
Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz.
seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.